Habil ve Kabil'in yaşadığı Hazreti Adem'in iki oğlu olarak وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ. Ortada bir nükleer tesis yoktu. Yani bugünkü modern dünyanın getirdiği daha vahşi enstrümanlar dediğimiz şeylerin hiçbiri yoktu. Ama hiçbir şey değişmemişti. Aynı vahşet o enstrümanlarda değil, bombalarda değil, uçaklarda değil, nükleer silahlarda değil. O vahşet insanın Rabbini tanımayan yüzünde. O yüzden ben seni katledeceğim dediğinde kardeşi ona dedi ki لَاِنْ بَسَطْتَ يَدَكَ اِلَيَّ لِتَقْتُلَنِي مَا أَنَا بِبَاسِطٍ يَدِيَ اِلَيْكَ لِأَقْتُلَكَ. Sen elini kaldırıp beni katletmeye kalkıştığında ben seni elimi uzatıp seni katletmeye girişmem. Neden? Kabil'deki bu vahşet, bu potansiyel Habil'de yok mu? Var. Ama Habil'de bunu dizginleyen başka bir şey var. Sorumluluğun kaynağı dediğimiz İnni ahâfullâha rabbel âlemin. Ben alemlerin Rabbinden korkuyorum. Yoksa seni şurada düzler geçerim. Gücüm de var, kuvvetim de var. Hakkından gelirim. Kim bilir belki Habil ondan daha güçlüydü, daha belki ezici üstünlüğe sahipti. Ama ben seni katletmeye yeltenmem. Karşılık verdi, kendisini korumaya çalıştı ama öldürücü adımda bulunmadı. Öldürme kastını illa işleyecekse o işlesin. Ben seni öldürmek üzere elimi kaldırmam diyor. Bu hiç kaldırmadığı, kendini savunmadığı anlamına gelmez. Kendisini savundu ama hani hep savunma anlamında hamle yapıyor. Karşı tarafı öldürücü hamleye girişmiyor. Birbirleriyle kılıç yapanlar nasıl talim maksadıyla bunu yapıyorlar? Talim maksadıyla yapıyor, öldürücü yere yapmıyor bunu. Habil de hep şey yaptı ama kardeşini öldürmeye girişmedi. O kastı, o cürmü Cenab-ı Hakk'a karşı korkusuzca işleyeceksen sen işleyeceksin. Ben bunu yapmam, ondan çekiniyorum dedi. İnni uridu en tebu'a bi ismi ve ismika fetekûne min ashabin nar. Benim günahımı da kendi günahını da üstlenecek ve ateşin halkından olacaksın. وَذَٰلِكَ جَزَاءُ الظَّالِمِينَ. Bu hiç değişmez. Zalimlerin cezası işte orasıdır. Kullun ileyna raciun. Bizi dizginleyecekse Cenab-ı Hakk'a döneceğimiz korkusu dizginleyecek. Yanlış karar aldığımızda, bir haberin altına yanlış bir yorumu yazdığımızda içinde nefret barındıran, ırkçılık barındıran, Cenab-ı Hakk'ın bizleri öğrettiği esaslardan Nasıl bir inhiraf, bir sapma ihtiva ediyorsa o bizim cürmümüz, orada kaybolmuyor. kırk sekiz saat sonra silinebilir. Ama Cenab-ı Hakk'ın katında oradan yaymaya çalıştığımız nefret, sosyal hesaplarımızdan, sağda solda konuşurken, eğer elimizde icra gücü varsa icraatta bulunurken, Allah'ın beğenmediği herhangi bir işi yaptığımızda bunun toplumda açtığı yaradan mesulüz. Biz gibi aynı şeyi yapanların oluşturduğu yaklaşımdan mesulüz. Orada bizim hissemiz var, payımız var. Tek başıma bir şey yapıyorum. Küçücük bir şey, ehemmiyetsiz sanamayız. Bunca kötülük nereden çıkıyor? Sen, ben gibi insanların benzer yönlerdeki yönümle, yönelimlerinden kolektif bir hal alıyor, çarpan etkisi ortaya çıkıyor ve güçleniyor. Orada biz varız. Ve bizim hesap payımıza düşen o büyük cürümden koca koca hisseler var. Kullun ileyna raciun. Cenab-ı Hak külden teke femen ya'mel minas salih. Kim salih yaparsa. Hani demeyesiniz ki ya Rabbi biz iş sahibi, emir sahibi biz değildik. Yönetimde olan bizler değildik. Emir sahipleri başkalarıydı. İktidar sahipleri başkalarıydı. Yapsaydı onlar yapardı. Ben ne gariban bir adamın tekiydim. Tek başınaydım. Sanki dünyada devlet yöneticileri sınanıyor. Biz de marabayız arada yani. Bizleri Allah huzuruna aldı mı onları çağıracak, onları muhasebe edecek. Sonra bize sıra gelince de biz garibanlar diye denize dökecek bizi yani. Biz sınanmıyoruz. Bazılarının yaklaşımı bu. Her şey devlet yöneticileri üzerinden açıklıyor. İyi ya da kötü eleştirisi de orada, yergisi de orada, her şey o onlar. Biz neredeyiz? Biz sınanan asıl biz miyiz yoksa yeryüzünde topu topu sınanan otuz kırk tane veya kaç iki yüz tane mi? Devlet denen organizma mı sınanıyor? Biz o organizmanın damarlarında dolaşan gayri ihtiyari kan gibi miyiz? Akyuvar gibi miyiz? Alyuvar gibi miyiz? Böyle bir şey yok. Devlet diye sorumlu bir kişilik de yok. Tüzel bir kişilik o. Allah tüzel kişilikleri muhasebe etmiyor. Allah öz kişilikleri, nefs dediği kişiyi, irade bizde. Bizim ortaklaşa sergilediğimiz yaklaşımlar toplumsal karşılık buluyor. Orada hepimizin hissesi var.
Allah aşağıya göre yukarıyı şekillendirdiğini söylüyor. Dolayısıyla resme bütün bakıp kargaşayı, bu dağılımı gördükten sonra döneceğimiz yer kendimiz. Femen, her kim ki, bak kardeşim sen kendine, hepimiz huzuruna döneceğiz Cenab-ı Hakk'ın. Bu toplumsal sistemle bir birey olarak ne kadar ilişkiye girdik, ne kadar olumlu dokunuşlarımız oldu, ne kadar olumsuz dokunuşlarımız oldu. O arayüzdeki her şey hesaba tabidir. Sen bundan sorumlusun. Bunun dışında kalan, senin etkinin dışında oluşan tepkimeler seni alakadar etmez. Senin dışında çoğunluk şöyle olsun istemiş, o işte öyle olmuş. Ama sen buna ne gönlünle katkı sunmuşsun, ne sözünle katkı sunmuşsun. Ayrıca ben buna razı değilim demişsin. Sen re'yini aksi istikamette kullanmışsın. Ve diğerlerine de telkinde bulunup böyle yapmayın, böyle etmeyin, bu işi şöyle yapalım diye hakkı yaymaya, çoğaltmaya, paylaşmaya çalışmışsın. Tamam, başkalarının dalaleti sana zarar vermez. La yadurrukum man dalla izâ ihtedeytum. Siz hidayet üzere misiniz? Konuşunca doğruyu söylüyor. Elinizdeki kişisel imkanlarınızı doğru istikamette kullanmaya çalışıyorsunuz. Islah edicisiniz yani. İn uridu illa'l islaha mastata'at. Öyle ya hep ya hiççi değiliz yani. Biliyoruz ki bu süreç imkan olduğu kadar, gücün yettiği kadar. Yüz tane husustan bir tanesini bile ıslah edebilirsek ne âlâ ne güzel. Gücüm yettiği kadar her şeyi ıslah etmek istiyorum ama imkan bulabilmem toplumun buna karşılık vermesiyle mümkün. Toplumda benim dışında öz bir irade kullanan, Allah'ın kendilerine meşiyet bahşettiği milyonlarca insan var. Tüm peygamberler de aynı durumda kaldılar, çağrıda bulundular. O insanlar karşılık vermeyince toplumsal dönüşüm gerçekleşmedi, karşılık bulmadı. O peygamberler başarısız, Cenab-ı Hakk'a karşı yetersiz ve hani eksik mi kaldılar? Hayır, Cenab-ı Hak onları ulul azm peygamberler diye övdü. Önemli olan sen bir şeyler yapmaya çalıştın mı? Sen kendi egemenlik alanında doğruları icra etmeye çalıştın mı? Ve başkalarıyla bunu akrabandan başlamak üzere, yakınlarından başlamak üzere anlatmaya çabalayıp durdun mu? Olay bu. Cenab-ı Hak dünyada, dünya esenlik üzere olsun, İnsanlık böyle hep birlikte onun onu tanısın, sevip saysın diye ancak böyle olursa kabul ederim, yoksa hepinizi kaldırır atarım diye bir şey söylemedi. Tam tersi وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَجَعَلَكُمْ اُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ لِيَبْلُوَكُمْ buyurdu. Allah dilese hepinizi zoraki tek bir ümmet yapardı zaten. Ama onu değil, iptilayı diledi. وَلَكِنْ لِيَبْلُوَكُمْ. Sizi iptila etmeyi, sınamayı diledi. O yüzden irade bahşetti. Dileyebilmenizi diledi. وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ. Şu an Cenab-ı Hakk'ın bize dileyebilmemizi dilemesiyle her birimiz bir karar sahnesinde bir şeyleri diliyoruz. Kimimiz imanı diliyoruz, kimimiz küfrü diliyoruz. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Bu da bu ortamın doğasında. Bunu böyle baskı altına alacağız. Kimseye küfrü dileme şansı bırakmayacağız. Yok edeceğiz onları. İkrah edeceğiz. Böyle bir sorumluluğumuz da yok, görevimiz de yok. Cenab-ı Hak bunu dilememiş ki. Kabul ediyorsan buyur sen kendin kabul et. Yaşayabildiğin kadar da yaşa, etrafınla da paylaş. Başkaları da kendi kararlarını kendileri düşünsünler. Kullun ileyna raciun. Herkes bize dönecek. Döndüklerinde hesaplarını biz göreceğiz.